Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, çok kolay, şahane bir model hazırladım. Her iki sırada bir kendini tekrar eden çok zarif bir model arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincir sayımız sekiz ve katları olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz, sekiz, on altı, yirmi dört tane zincir bizim için yeterli gelecektir. Modelin birinci sırasını sık iğne çalışıyoruz arkadaşlar. Bu modeli ön yüzünden çalışıyoruz, arka yüzünden sık iğne çalışıyoruz. Yani her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Ön yüzünden modelini kuruyoruz. Arka yüzünden sadece ikinci sıra sık iğne olarak devam edecek arkadaşlarım. Yeni başlayan arkadaşlarım da bu modeli rahatlıkla çalışabilir. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz sekiz ve katlarını zincir sayımızı bu şekilde dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben bir sıra sık iğneme çalışmak istiyorum. Daha sonra üzerine modelimizi uygulayalım arkadaşlarım. Sık iğnemizi yapalım. Şu ipimizi de arada yürütelim. Daha sonra fazlalığı keseriz arkadaşlar. Bakın şimdi bu şekilde şu ipimizi çekelim, hemen keselim. Birinci sıra sık iğnemizi çalıştık. Şimdi modelin ikinci sırasında ne yapıyoruz? Bakın bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Modelimi çevirdim arkadaşlar. Tığımı sarıyorum. Burada birinci değil ikinci sık iğnemin üzerine bir, iki, üçlü trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız. Şimdi tığımı iki kere sardım arkadaşlarım. Bakın burada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dördüncü pardon bir, iki, üç, dört tane atlıyorum. Beşinci trabzanımın bakın burada iki kanadı var. Ben şimdi tek kanadını, tek kanadına bir, iki, üç, üçlü trabzan. Tekrar tığımı iki kere sardım. Hemen yanındaki trabzanın bakın burada iki ilmeği var. Hemen tek kanadını.
Tek kanadına bir, iki, üçlü iki tane trabzan çalıştık. Şimdi tığımı sardım. Modelin arka yüzünü çevirdim. Bakın burada tek kanadını çalıştığımız şu ilk trabzanın diğer kanadına bu kez. Bakın burada birer kanadı boşta bırakmıştık. Hemen arka yüzünden bir, iki, üçlü trabzan. Tığımı sardım. Burada ikinci trabzanın tek kanadına tekrar bir, iki, üçlü trabzan. İki tane trabzan yaptım. Tığımı sardım. Bakın sıra gelen trabzanın arka yüzünden olan tek kanadını tekrar üçüncü trabzan yapıyorum. Tekrar dördüncü trabzanın tek kanadını alıyorum. bir, iki, pardon. Tekrar tek kanadını alıyorum. bir, iki, üçlü trabzan. Bakın arka yüzünden dört tane trabzan ördük. Şimdi tığımı iki kere sardım. Bu iki trabzanın tek kanadını ön yüzüne çalıştık. İki tanesini arka yüzüne çalıştık. Şimdi bu kez iki tane daha trabzan yaptık. Arka yüzünden toplam dört tane trabzanım oldu. Tığımı iki kere sardım. Bakın buradaki üçüncü arka yüzünden yaptığım üçüncü trabzanın bu kez ön yüzünden tek kanadını alıyorum. Tek kanadına bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar tığımı iki kez sardım. Bakın şimdi dördüncü ilmeğimin tek kanadına üçlü trabzan. Bakın bu şekilde bir tane modelimiz oluşmuş oldu. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir, iki kez tığımı sardım. Bakın burada iki tane trabzan boşta bırakacağız. iki, üç, dört taneyi bırakıyorum. Bakın şimdi burada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane ilmek atladım. Beşinciye tek kanadını, ön kısımdan tek kanadını alıyorum. Arka kısmında tek kanadını boşta bırakıyorum. bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar hemen yanındaki trabzanın tekrar bakın ön yüzünden olan tek kanadına yapıyorum. Tek kanadını aldım. bir, iki, üçlü trabzan. Tığımı sardım. Bu kez arka yüzünü tekrar çevirdim. Tığımı bir kez sardım. Bu birinci trabzanın boşta bıraktığım tek kanadına tığımı geçirdim. Arka yüzünden üçlü trabzan. Tığımı sardım. Diğer trabzanımın tek kanadına arka yüzünden bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar hemen üçüncü Buradaki sık iğnemin tek kanadını tekrar trabzan yapıyoruz. Bu üçüncü üçlü trabzanım arka yüzünden tek kanadına. Tekrar yanındaki dördüncü, dört tane üçlü trabzan çalıştım. Arka yüzünden tek kanada çalıştık. Tığımı iki kez sardım. Burada iki trabzan yapmıştım. Buradaki üçüncü trabzanın ön yüzünden bakın boşta bıraktığım tek kanadına bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar dördüncüye tek kanadını bu kez ön yüzünden bir, iki, üç. Üçlü trabzan. Bakın iki tane modelimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi tığımı iki kez sardım. bir, iki, üç, dördüncü trabzan sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. Tekrar en son ilmeğime de bir, iki, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde iki tane modelimizin kurulumunu çalıştık. Şimdi bu modelin üzerine biraz önce çalıştığımız gibi ilk sırada yaptığım gibi sadece bütün ilmeklerin üzerine tek tek batıyoruz ve sık iğne çalışıyoruz. Modelimiz hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir sıra sık iğne, bir sıra model uyguluyoruz. Bir sıra sık iğne, bir sıra model uyguluyoruz. Gerçekten çok güzel bir model. Çok kolay olması da bir artı elbette. Çabuk ilerleyen şahane bir model. Dilediğiniz her alanda bu modeli çalışabilirsiniz arkadaşlarım. İlmekleri atlamıyoruz. Bir üst sırada sayımızda eksilme artma olmasın. Gördüğümüz bütün ilmeklerin üzerine sık iğne yapıyoruz. Bu kenar zincirime de sık iğnemi yapmayı unutmuyorum. Bakın bu şekilde sık iğnemizi tamamladık. Şimdi burada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı bir ya da iki kez de sarabilirsiniz. Bakın birinci değil ikinci. Sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. Bakın bu bizim kenar trabzanımız. Şimdi burada ne yapıyorum? Bakın tığımı iki kez sardım. Şimdi bizim baz alacağımız konu şu arka yüzünden <coughs> pardon. Arka yüzünden dört tane trabzan çalışmıştık. Bakın şu dört tane trabzanımız. Bu dört tane trabzanımızın bakın birincisinin üzerine tığımı iki kere sardım. Bakın buradaki trabzanın birincisinin tepe noktasına bir, iki, üç, ay pardon, tığımı iki kere sardım. Buradaki trabzanımın bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi burada bakın bir, iki, üç tane, bir, iki, üç tane ilmek atlıyorum. Dördüncü ilmeğimin sık iğnemin tek kanadına alt sırada yaptığım gibi üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Hemen yanındaki sık iğnemin tekrar tek kanadına çalışıyoruz. İki tane üçlü trabzan. Şimdi tığımı bir kez sardım. Modelin arka yüzünü çevirdim. Bu birinci trabzanın tek kanadına çalışmıştık. Diğer kalan ikinci kanadına arka yüzünden üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane oldu. Şimdi hemen yanındaki sık iğnemin tek kanadına ikinci trabzanı yaptım. Tekrar sık iğnemin tek kanadına arka yüzünden üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Tek kanadına çalışıyoruz arka yüzünden, ön yüzünden de aynı şekilde. Şimdi tığımı iki kere sardım. Bu iki tane trabzanımı şu ön yüzünde görünen üçlü trabzanlara yaptık. Bu iki tanenin de aynı şekilde bakın burada birinci ilmeğimin tek kanadına ön yüzünden üçlü trabzan. Tekrar ikinci tek kanat ilmeğime de ikinci üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelimiz tamamlanmış oldu. Yani modelin birinci sırası, ikinci sırası. Birinci sırası bir sıra, iki sıra, bir sıra, iki sıra. Hep bu şekilde model devam edecek arkadaşlar. Yani iki sırada bir kendini tekrar edecek. Tığımı iki kere sardım arkadaşlarım. Bir, iki, üç, dördüncü trabzanımın sık iğnemin pardon tek kanadına ön yüzünden ikili trabzan. Hemen yanına ön yüzünden tek kanadına iki tane üçlü trabzan. Tığımı sardım. Arka yüzünden burada tek kanatları boşta bırakmıştım. Bakın üçlü trabzan. Hemen yanına ikinci üçlü trabzan, tek kanatlarına çalışıyoruz. Tekrar üçüncü, tekrar dördüncü. Arka yüzünden dört tane trabzanı tamamladım. Tığımı sardım. Şimdi buradaki bakın buradaki iki trabzanın hemen yanındaki ilmeğime yani tek kanadına üçlü trabzan.
Tekrar yanına üçlü trabzan. Tığımı bir ya da iki kez sarıyorum. Buradaki trabzanıma bir, iki, üçlü trabzan, kenarına bir tane daha üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelimiz devam edecek. Arka yüzüne tekrar sık iğne yapıyoruz. Tekrar ön yüzünde modeli uyguluyoruz. Umarım doğru anlatabildim. Bakın modelimiz bu şekilde, gerçekten çok güzel, çok kolay, zarif bir model. Bakın şu şekilde kabartılar oluştu. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.